Şu salgın döneminde cuma namazını terk etmek doğru mudur ya da terk etmemek sorumluluk getirir mi?
Mümkün olduğu kadar tabi cuma namazının sahih olmasının şartları var.
Evet.
Yani kılınan yerin herkese açık olması vesaire gibi ama eğer bunlar mümkün olamıyorsa, gidemiyorsak İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre imamdan başka 3 kişi daha oldu mu cuma namazı sahihtir.
Hı hı.
Şafilerde imamdan başka 40 kişinin olması lazım derler. Biz Hanefiler olarak imamdan başka 3 kişi bir evde ve herkesin gelebileceği bir iş yerinde, müsait olan bir yerde cuma namazını kılmalıyız.
Evet.
Fakir de öyle yapıyor. Yani imamla beraber 3 kişi oldu mu namaz kılabilecek efsafa haiz.
Hı hı.
Cuma namazı kılıyoruz. İlla hutbeyi böyle bir sürü anlatma şart değildir. Hutbenin farz, vacip ve sünnetlerini yerine getirmek, hutbenin rüknü Allah'a hamd etmektir.
Hı hı.
Allah'a sena etmektir. Elhamdülillah ile başlarız. Sonra otururuz, dua ederiz. Bir daha kalkar elhamdülillah desek. Sonra insan hutbe de olur. İlla böyle cemaat, muhteşem bir cemaat varmış gibi uzun uzun hutbe iraat etmemiz de Cuma'nın şartlarından değildir zaten.
Evet.
Hutbenin şartlarından değildir. Ama hiç olmazsa Cuma namazını kılmış oluyoruz. Cuma namazından da ruhumuz, kalbimizin uzaklaşmaması, ısınmak için bütün gücümüzü kullanıp olabildiğince bu şartları da nazar dikkate alarak cumalarımızı kılsak iyi olur tabii ki.
Evet. Bir diğer seyircimiz, cümlenizi duyamadım hocam.
Yine de sıhhatimizin, sağlığımızın şartlarına riayet ederek hiç olmazsa cumamızı böyle de kılmalıyız diye düşünüyorum.
Aslında bu bir tartışma konusu aynı zamanda. Mesela sağlığınız tehlikedeyse böyle bir riski göze almanız doğru mu?
Doğru değil. Bu cuma için de geçerli genel manada. Bütün şartları var. Ama ya cumaya gitseniz yolda bir düşman var, sizi öldürecek. Hava çok soğuk, gidip gelseniz donacaksınız. Bunlar hep cumanın farziyetini düşürür.
Hmm.
Yani sağlık şartları işin başında gelir.
Evet.
Normal zamanlarda
Kişinin sağlığını koruması bir numaralı
evet, esastır. Evet.
evet esastır. Bir diğer seyircimiz
Mesela hasta gidemiyor, tamam. Hasta bakan bile o cumaya gittiği zaman o hasta zarar görecekse hasta bakan da cumaya gitmemeli.
Hmm.
Yani sağlık her şeyin başındadır.